Aybikenin El Lezzeti kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınıza nefis mi nefis bir düğün çorbası tarifiyle geldim. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Hadi malzemelerimizi tanıyalım. 2 adet gerdan, tuzlu suda kanını bırakana kadar bekletip sonra güzelce yıkıyoruz. Yarım çay bardağından biraz daha az zeytinyağı, 1 adet limonun suyu, 2 yemek kaşığı un, 1 adet yumurtanın sarısı, 1 tatlı kaşığı tuz. Hadi başlayalım. İyice yıkadığımız gerdanlarımızı düdüklü tenceremize alıyoruz. Gerdanlarımızın hizasına kadar su doldurup kapağını kapatıp 1 saat boyunca pişmeye bırakıyoruz. Gerdanlarımız gayet güzel pişti. Soğuyan gerdanlarımızı bir kevgir yardımıyla bir tabağa alıyoruz. Ve gerdanlarımızı güzelce didikleyerek kemiklerinden ayırıyoruz. Derin bir tencereye zeytinyağımızı alıyoruz. Yağımızı güzelce ısıtıyoruz. 2 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Ve güzelce kavuruyoruz.
Unumuz gayet güzel kavruldu. Gerdanlarımızı kaynattığımız suyumuzu tenceremizin içine alıyoruz. Arzu ederseniz biraz daha su ekleyebilirsiniz. Suyumuz iyice kaynadıktan sonra didiklediğimiz gerdan etlerini de ekliyoruz. Karıştırarak tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Hadi biz de terbiyeyi hazırlayalım. 1 adet yumurta sarısının içine 1 adet limon suyumuzu ekliyoruz. İkisini bir güzel çırpıyoruz. Çorbamızın suyundan terbiyemizin içine karıştırıyoruz kesmemesi için. Ve terbiyemizi çorbamıza ekliyoruz. Karıştırarak pişiriyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bir taşım kaynattıktan sonra altını kapatıp 5 dakika dinlendiriyoruz. Ve servise hazır. Afiyet olsun. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.